Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tarifimiz karnıyarık yemeği. Fırında karnıyarık yapacağız. Malzemelerimiz: 1 kilo patlıcanımız var. 3 adet orta boy soğanımız var, küp küp doğranmış. 400 gram kıymamız var. 2 adet domatesimiz var, orta boy rendelenmiş. 1 yemek kaşığı domates ve biber salçamız var, karışık. Çeyrek çay bardağı sıvı yağımız var. 2 çay kaşığı tuzumuz, 1 çay kaşığı pul biberimiz, 1 çay kaşığı toz biberimiz, yarım çay kaşığı kimyonumuz, çay kaşığının ucuyla da karabiberimiz var. İlk olarak patlıcanlarımı kızartmaya başlayacağım ben şimdi. Evet arkadaşlar, yağımın altını açtım. Yağım kızana kadar şimdi diğer tarafta tencereye sıvı yağımı döküyorum. İçerisine soğanlarımı da döküyorum. Bir yandan soğanlarımı kavuracağım. Bir tarafta da kıymamı koyuyorum tavada. Bir yandan da kıymamı kavuracağım. İçinde çiğ kalmaması için ben bu şekilde ayrı ayrı kavurmayı tercih ediyorum. Siz isterseniz önce soğanınızı kavurup daha sonra içerisine kıymayı da koyup o şekilde de kavurabilirsiniz. Yağım da kızdı. Patlıcanlarımı da atıyorum bir yandan. Evet arkadaşlar, soğanım kavruldu. Kıymam da aynı şekilde kavurdum ikisini beraber. Şimdi ikisini bir edeceğim. Patlıcanlarım da bir postası kızardı. Borcamıma aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi kıymamı soğanımın içine katacağım. Evet, gördüğünüz gibi malzemelerimi birleştirdim. İçerisine baharatlarımı, tuzumu, bir diş sarımsağımı, 2 adet domates rendelemiştim ben. Onları katıyorum. Salçamı katıyorum. Evet, şimdi bunlarla da bir güzel karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz da bu şekilde kavurdum. Bir su bardağı su ekliyorum içerisine. Şimdi bu suyu çekene kadar pişireceğim. Ben çiğ sevmiyorum kıymalarını. Onun için bu şekilde su katıp pişirmeyi tercih ediyorum. Gibi. Bu şekilde patlıcanlarımın içini dolduruyorum. Evet, bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı salçayı koydum. Şimdi suyla açacağım bu salçamı. Patlıcanlarımın üzerine dökeceğim. Ben bir yarım bardak daha su ekliyorum buna. Siz isterseniz tuz, salça, baharat miktarını kendi damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bazısı tuzlu sever, bazısı tuzsuz sever. Şimdi tepsime döküyorum bu sosumu. Şöyle ziyan etmiyoruz. Çırpıcı telle çırparsanız daha güzel olur aslında. Evet, şimdi karnıyarıklarımı fırına vereceğim. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında biraz suyunu çekene kadar, üzeri de kızarana kadar pişireceğim.
Evet, gördüğünüz gibi karnıyarıklarım pişti. Yanına ben bir de pirinç pilavı yaptım. Tarifini isterseniz pirinç pilavı tarifimiz de YouTube kanalımızda var. Çok da şahane oldu. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Denemenizi tavsiye ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.